Kaç tane sakız birleşince bir paket etmiş. Bakalım mı? Hadi hep birlikte açalım. Bir paketi, sadece bir tanesini açıyorsunuz ama. Bir paketi açıyorum. Şöyle buraya koyuyorum. 1, 2,
26, 27, 28, 29, 30.
30. Bir 10 daha, yani 20'nin üzerine 10 tane daha saydık. Ne oldu bu sefer de? 30 oldu. Hadi bakalım şimdi Nehir'le sayalım. Her pakette bakın olduğu kadar. 30'dan sonra devam ediyoruz Nehir.
31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39,
40.
40.
Başlıyoruz. 1, 2, 3.
10,
20, 30,
30,
40,
40,
50,
50, 60, 70,
70, 90, 90,
80, 90,
100.
Tekrar say. 10, 20, 30,
30, biraz şeker, biraz
40, 50, 60.
Biraz Biraz tuz.
Çok tatlıymış.
Pastan çok tatlıymış. Aferin Yunus Emre. 70, 80, 90.
Sen sofrada yoksun.
Sen sofrada yoksan. Harikasınız. 100, 100 oldu en son.
Haydi. Haydi sofraya kon.
Ay ay oldu.
Haydi sofraya kon. Harika.
Haydi sofraya kon.
10, 20, 60.
Şimdi
Biraz şeker, biraz tuz. 40, 50, 60. Pastam çok tatlıymış. 70, 80, 90. Sen sofrada yoksan. 100 oldu en son. Hadi kon sofraya.
Haydi sofraya kon.
Sofraya.
Aferin, harikasınız.
10, 20, 30. Biraz şeker, biraz tuz.
Aferin.
40, 50, 60. Pastam çok tatlıymış. 70, 80, 90. Sen sofrada yoksan.
10, 20, 30.
Biraz şeker, biraz tuz.
40, 50, 60.
Pastam çok tatlıymış.
70, 80, 90.
Sen de sofrada yoksun.
100 oldu en son.
Haydi sofraya kon.
Aferin. Süpersiniz. Şimdi ben söylüyorum. Hepiniz tekerlemeyi söylüyorsunuz. 10, 20, 30.
Biraz şeker,
Şeker, biraz tuz.
40, 50, 60.
biraz Pastam çok tatlıymış. Pastam çok tatlıymış.
70, 80, 90.
Sen sofrada yoksan.
Ya sen
Sen sofrada yoksan.
100 oldu en son.
Yoksan.
100 oldu en son.
Hadi sofraya kon. Haydi sofraya kon. Hadi sofraya
Haydi sofraya kon. Aferin size. Süper.